Hem sinsi hem de tanısı oldukça güç bir hastalık olan pankreas kanseri insanların korkulu rüyası. Bugün kanser dosyamıza devam ediyoruz ve pankreas kanserinden sizlere bahsedeceğiz. İlerleyen teknoloji ve e, günümüzdeki e, bilimsel gelişmeler ışığında pankreas kanseri ölümcül olma özelliğini e, bir nebze yitirebiliyor. Haberimizde uzmanlara sordu arkadaşlarımız. Şimdi mercek altına alıyoruz pankreas kanserini.
Pankreas işte tam burada.
Pankreas midenin hemen arkasında retroperitoneal bir organ olan, e, soldan daha doğrusu sağdan sola doğru uzanım gösteren, baş kısmında geniş, kuyruğa doğru, dalağa doğru gittikçe incelen e, granüler yapıda bir organdır.
Vücut için oldukça önemli.
Pankreasın değişik fonksiyonları var. Bunlardan bazıları sindirim sistemine e, yardımcı olan, gıdaların emilmesini ve e, sindirimini kolaylaştıran enzimler salgılaması ki egzokrin fonksiyon dediğimiz. Bir de endokrin fonksiyonlar, yani kan şekerinin ayarlanmasını e, sağlayan insülin gibi hormonları salgılayan oldukça önemli bir organdır.
Eskiden bu kadar ölümcül bir hastalık olan pankreas kanseri nasıl seyrediyor?
Pankreas kanseri dediğimiz şey bundan on yıl önce tedavisiz üç ayda, tedaviyle altı ayda hastayı kaybetmemize neden olan bir klinik tabloydu. Bugün ise sinsin kendi halinde iki üç santimlik tümör oradan çok fazla dışarıya çıkmıyor. Hastaya olağanüstü bir sıkıntı yaratmıyor. Mevcut bölgedeki bası vesaire nedenler dışında bir kanser türü.
Pankreasın e, maalesef kanserlerinde erken bulguların ortaya çıkışı genelde mümkün olmamakta. Hastaları biz tespit ettiğimizde çoğu kez e, bazı bulgularla geldiklerinden dolayı da rezektabilite dediğimiz hastanın ameliyat edilebilme özelliği veya sınırını geçmiş olmaları. Genelde pankreas kanseriyle gelen hastaların ancak biz yüzde onunu istediğimiz nitelikte ameliyat edebiliyoruz. Yani tamamen tümörden arındırmış bir ameliyatı yapabilme şansına sahip oluyoruz.
Erken yakalayabilirseniz kesin tedavi edersiniz. Erken yakalayamamanızın nedeni ise pankreas batın içerisinde nispeten geniş bir yerde, önü açık bir organdır. Yani tümör orada büyümeye başladığı zaman eğer arkadaki sinirleri sıkıştırıp rahatlıkla büyüyebilir ve kişi bunu ancak biraz işte midem dolgunluk hissi var falan şeklinde çok hafif ee, şikayetlerle geçiştirir.
Bu sinsi hastalığın pençesine nasıl düşülüyor?
Diğer organ kanserlerinde olduğu gibi pankreas kanserinde de neden şudur demek mümkün değil. Birçok etken olabilir, risk faktörleri olabilir. Sigara ve alkol de bu risk faktörlerinden. Alkol ve sigaradan sonra kahvenin de e, bu işte e, rolü olduğu söyleniyor. İşte dört fincan civarında kahve içenlerde bir nokta altı kat pankreas kanseri daha sık görülüyor denen
Tanısı en zor olan da pankreas kanseri.
Pankreasın başında, gövdesinde ve kuyruğunda olmak üzere üç ayrı bölgede tümör yerleşebilir. Çünkü pankreası biz zaten üçe ayırarak inceliyoruz. Pankreas başındakiler ve gövde kuyruktakilerin bulguları da farklı zaten. Genelde pankreas başındakilerde safra kanalı ve pankreas kanalının ortak açıldığı bir nokta olduğu için burada bir darlık meydana gelmekte tümöre bağlı olarak, tümörün sertliğine bağlı olarak ve bu hastalarda erken dönemde sarılık ortaya çıkmakta. Ama en çok karşımıza çıkan e, bulgu hastanın kilo kaybıdır. Ha, ağırlığının yüzde on kadarını bu hasta genelde kaybetmiş olarak karşımıza gelir.
Hastanın kurtulma şansı var mıdır?
Pankreasın neresinden çıktığıyla yakından ilişkili. Yakın zamanda yine bir kuyruktan çıkmıştı. Pankreas kuyruğu dediğiniz uzantısıdır. Onu rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Feda etmenizde bir sorun yoktur. Bu hastaların kurtulma şansı yüzde yüze yakındır. Ama pankreasın baş kısmı dediğiniz yerden çıkmışsa eğer, orası karın içerisine açılan ana damarların çıkış noktasıdır. Çok karmaşık bir anatomidir. Cerrah orada çok rahat bir kere çalışamaz. Çıkartabildiği kadarını çıkartır. Üzerine radyoterapi yapılabilir yine, kemoterapi yapılabilir, birlikte yapılabilir. Bu hastalarda da başarı şansı yüksek. Eski tablolar gibi değil, onu söyleyeyim size.
Bilim adamları alternatif tedavi yöntemlerinin de olduğunu belirtiyorlar.
Özellikle de pankreasın kuyruk ve gövde bölümündeki tümörlerde radyofrekans uygulaması diye bir yöntem var. Genelde bu karaciğer ve akciğer tümörlerinde yapılabilen bir yöntem. O bölgede özel bir aparatla mideyi e, ve veya omentum seviyesinden delerek pankreasa ulaşmak ve bu kitle içerisine girerek adeta bu kitlenin yanmasına sebep olacak bir enerji vermek suretiyle bu tümörü yok etmeye çalışmak. Tabii e, hastaya bir ömür kazandırabilir mi? E kazandırabilir ama tabii ki kesin bir tedavi değil. Bir kez daha söylüyorum, kesin tedavisi cerrahi tedavidir.